Kuzum bunu yanından hiç ayırmazdı ya. Nasıl uyuyacak şimdi bu oğlumdan?
Ver ana ben götürem. Zaten apar topa alıp gittiler kızı. Bir eksiği neyin var mı diye sormadılar bile. Ben bir çanta yapar götürürüm onu ver.
Ha. Şimdi tuttu değil mi? Hamaratlın Elvan Hanım.
Kız ben ne ettim şimdi?
Ben bu çocuğu sana emanet etmedim mi? Ha? Senden Zehra'ya emanet etmedin mi? Benim 40 tane işim var. Hangi birinden uğraşacaksın? Yahya'sı ayrı, Dudu'su ayrı. Bu kızı ben senden Zehra'ya emanet ettim. Emme siz 40 tane aklı sahip değilmişsiniz. Sizin yüzünüzden oldu.
Nasıl böyle bir şey söylersin anne ya? Anne nasıl böyle bir şey söylersin? Bizim de canımız çok acıyor. Abim ne yapıp edip geri getirecek Meleği.
Ben de bundan korkuyorum ya. Ben de abin bir delilik edecek diye korkuyorum. Siz üstünüze düşeni etseydiniz bütün bunların hiçbiri olmayacaktı. Sen kendi derdini düştün, Elvan Hanım da dükkan da dükkan diye tutturdu. Bak ne oldu?
Kayınlam. Elbet ben dükkana gittim. Hem meleğimize de gözüm gibi baktım ya.
Gördük gözün gibi baktığını. Gördük aha bak ne oldu? Eşeklik seni çocuk emanet eden de. Eşeklik seni çocuk emanet eden de. Tevekkeli değil. Allah da seni çocuk vermeyip. Vermedi.
Afiyet olsun, iyi günler.
İyi günler.
Ses yok mu hala?
Yok vallahi Ortu ya. Mesajı görmedi bile ya yani.
Ya Sancar Efe'yi sen arasan mı acaba?
Olmaz.
Tamam. Neyse hiç didiklemiyorum. O zaman ben gidiyorum.
Nereye?
Buranın kahveleri meşhurdur. İyi magazin döner. Dedikodusu boldur yani. Bir kulak kabartacağım bakalım. Belki bir şeyler öğreniriz. Tamam. Hadi buralar sana emanet.